7'den 70'e herkesin sevdiği program Sibel'le Mutfak Sohbetleri. Hafta içi her sabah 10'da buluşalım.
Murat Er'le gün ortasından mutlu haftalar değerli izleyenler. Telefon hattımızda Radikal Gazetesi yazarı Sayın Oral Çalışlar var. Recep Altepe şu anda telefon hattımızda. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Saymanı Sayın Mustafa Özyürek telefon hattımızda. Vatan Gazetesi yazarı Sayın Can Ataklı'ya döneceğiz. Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkan Yardımcısı Sayın Faruk Bal telefon hattımızda. Star Gazetesi yazarı Sayın Mehmet Altan bizlerle birlikte.
1985'te kurulan Tayex, erkekler ve bayanlar için denim ve non-denim, spor ve modaya uygun pantolonlar üretir. Tayex'in sunduğu geleneksel Yenice Mehmet Yağlı Pehlivan Güreşleri devam ediyor.
2 numara Reşat Turgut'un kurası. Ahmet Yavuz, Trakya Birlik Genel Müdürlüğü, Serhat Şehri Edirne. Kurasını çekiyor. 8 numara Ahmet Yavuz'un kurası. Ömer Aslantaş, evet geliyor. Kocaeli Büyükşehir Belediyesi kurasını çekiyor Ömer Aslantaş. Aynı zamanda Kavaklı kendisi. 6 numara Fatih Bakır Milli Güreşçi, İstanbul Büyükşehir Belediyesi kurasını çekiyor. 10 numara Fatih Bakır'ın kurası. Evet, bütün güreş ağalarımızı başta Kırkpınar ağamız olmak üzere buraya davet ediyoruz. İsimlerini okumayacağım çünkü hava berbat. Tüm güreş ve belediye başkanımızı, Sayın Kaymakamımızı hatıra fotoğrafı çekilecektir. Evet, gelen belediye başkanlarımız var. Veli Meşe Belediye Başkanımızı, başkan yardımcılarımızı. Evet. Lütfen Sayın Kaymakamımı ve belediye başkanımızı, Kırkpınar ağamız Seyfettin Selim ve yöre ağalarımızı. İsim okumayacağım, hava biraz hava muhalefeti var. Lütfen. Evet. Evet. Kırkpınar ağamız başta olmak üzere tüm yöre ağalarımız geldiler. Sayın Kaymakamım, belediye başkanım, ayrıca başkan yardımcılarımız, evet, Veli Meşe Belediye Başkanımız şu anda Er Meydanı'na geldiler. Buyurun. Sayın Güreş Ağam nerede? Güreş ağamız nerede? Gürcan Albayrak. Gürcan Albayrak nerede Sayın Ağam? Sayın Ağam.
Evet, şu an tarihi bir fotoğraf çekiliyor.
Hava muhalefeti var.
Seyfettin Selim başta olmak üzere Gürcan Albayrak baş pehlivanlarla beraber tüm ilçelerden, illerden gelen güreş ağalarıyla beraber güzel bir resim seremonisi var.
Kusura bakmayın. Pehlivanlarımız kıran kırana güreş yapacaklar. Allah'ın izniyle de ilk önce Sayın Belediye Başkanı Gürcan Işıklar, Güreş Ağamız Gürcan Albayrak'a emeği geçenlere teşekkür ediyoruz. Onlara bir alkış istiyorum ben, alkış.
Bugün basının da hakkını vermek lazım.
Sağ olsunlar, var olsunlar.
Kötü hava şartlarına rağmen basın şu an Silivri'de yerini aldı ve buraya destek veriyor.
Pehlivanlar sıra numarasına göre sıraya geçelim.
Yerel basın olsun, gerek genel ulusal basın olsun, herkes burada.
Başkanımla beraber hemen pehlivanlar başkanımla Gürcan Bey'i araya yanına alın.
Şu an resim çekildi. Artık baş pehlivanların yarışı başlayacak, güreşleri başlayacak.
Lazım olur çünkü afişler için. Yağcı baş pehlivanlara yağ götür.
Biz de Osman Şener'le beraber eşleşmeleri sizlere hemen aktaracağız. Şu an basın mensupları sahayı terk ediyorlar. Cazgırlarımızdan Recep Koşar abi orada.
Yağcı.
Evet, yağcılara talimatını veriyor. Çünkü baş pehlivanlar yağlanacaklar. Olmazsa olmazlardan biliyorsunuz yağ ve Şükrü Kayabaş anonsları hemen ele alıyor. Evet, bir resim daha isteniyor. Gürcan Albayrak, evet, Silivri Güreş ağasıyla beraber.
Recep abi bir dakika. Afişlik yapacaklar.
Özcan Işıklar, Sayın Belediye Başkanı da orada. Silivri Belediye Başkanı Sayın Özcan Işıklar, Sayın Gürcan Albayrak ve baş pehlivanlar, efsane baş pehlivan Ahmet Taşçı, Recep Kara, evet Sezgin Yüksel, şu an ekranlara geliyor. Recep Kara geldi. Hakemlerimiz orada. Hakemlerimizin yanı sıra baş pehlivanlarımızın hemen ismini tek tek orada ben anlatmak istiyorum. Dediğimiz gibi Ahmet Taşçı, Recep Kara, Osman Aynur, Güngör Ekin, Şaban Yılmaz, Gökhan Arıcı, Sezgin Yüksel, evet Reşat Turgut, Ahmet Yavuz, Ömer Aslantaş ve Fatih Bakır.
Evet, yağcı hemen gelsin, pehlivanlar yağlansınlar. Hemen gelsin, sıraya dizelim.
Evet, artık Ahmet Taşçı'yı görüyorsunuz sempatik tavırlarınla Sezgin Yüksel de adeta renk katıyor ve Süleyman Kaplan'a bir şeyler anlatıyorlar. Evet, hazırlar artık.
Evet, şöyle hemen sıraya geçelim. Hemen sıraya geçelim.
Şükrü Kayabaş'ın anonsu şu an devrede. Bu arada diğer güreşçilerimiz gerek baş altında ve küçük orta büyük boyun artık son hamleleri yapılıyor güreşçilerimizi gördüğünüz gibi.
Tabut tarafında, evet.
Hakemlerimiz son derece dikkatli.
Görevli arkadaşlar 20 tane, evet, Gürcan Albayrak'ın yanına lütfen. Yağcı, yağcı çok acele, yağcı çok acele.
Evet.
Hava muhalefeti var, çok acele.
Er Meydanı'nın en güzel görüntüleri bir yandan güreşçiler salınırken daha önce salınmış pehlivanlar güreşlerine devam ediyorlar.
Hemen Gürcan Bey, hemen arkadaşlar al şeyi tabut tarafından.
Madalya törenleri bir yandan devam ediyor. Böyle bir sinerji içerisinde atasporumuz güreş Er Meydanı'ndan bu güzellikleri tüm ekranlara yansıtmaya çalışıyoruz.
Yağcı çok acele, yağcı.
Umarız siz de ekranları başında güreşe gönül vermiş değerler keyifle Tekrumelitv ekranının bu hizmetinden faydalanıyorsunuzdur efendim.
Yağcı çok acele, yağcı.
Evet Sayın Şenel, eşleşmeyi bize söyler misiniz? Başpehlivanlık güreşleri start alıyor. Neler söyleyeceksiniz?
Şimdi baş pehlivanımıza hayırlı uğurlu olsun. Kazasız belasız güreşler nasip ediyorum. Kurallar çekildi. Kurallar AB şeklinde çekildi. Gökhan Arıcı ile Reşat Turgut düştü. İkisi de Karamürselli. Osman Aynur'la Antalya Sezgin Yüksel Kocaeli düştü. Recep Kara ile Ömer Aslantaş Kocaeli düştü. Şaban Yılmaz'la Ahmet Yavuz Edirne düştü. Güngör Ekin'le Fatih Bakır İstanbul düştü. Ahmet Taşçı bay çekti. Şimdi ilk turda güreşler çok çekişmeli olmaz ama bundan sonraki ikinci tur daha çekişmeli olacağını düşünüyorum. Çünkü 4 tane altın kemerli başpehlivan var. 4 tane altın kemerli başpehlivan olduğu yerde güreşlerin çekişmeli olacağını şimdiden seyircilerimize müjdeleyebilirim.
Evet Osman Bey, şimdi buraya bakıldığında Karamürselli başpehlivanların fazlalığı biraz sayısal olarak 3 tane Karamürsel'den.
Ondan sonra
Bunlardan Ahmet Taşçı'ya bakıyoruz.
4 tane, 4 tane, 4.
4 mü efendim? O zaman biraz daha ortada. Kocaeli Büyükşehir'i görüyoruz. Bunun yanı sıra Samsun'dan gelen başpehlivanımız 2005'li.
Evet. Şaban Yılmaz var. Şaban Yılmaz Samsun'dan. Antalya'dan Osman Aynur. Ordu Ünye'den Recep Kara olmak üzere 11 kişi mevcut.
Hemen Osman Bey, hemen şeye dönün bakalım.
Ama
Şükrü Kayabaş'ın çok güzel bir anonsu var.
evet.
Bu otantik ortamı hemen ekranlara getiriyoruz.
Alkışlar baş pehlivanlarımız için.